Selamlar arkadaşlar. Bugün size Swain top çekiyorum. Videoyu şöyle yorum beni atarsanız size çok değişik bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şu Important fermanını Swain support değil ama top lane alacağız. Niye biliyor musunuz? Biz ulti açtığımız zaman takımdakileri vurdukça %20 hareket hızı sağladığı için adam bizden kaçamayacak. Ama ilk item ne almamız lazım? Rylai almamız lazım. Rylai alacağız ki sürekli yavaşlatacağız, sürekli işaretleyeceğiz. Kitle kontrolleri işaretleyeceğiz. Full işaretleyeceğiz ve hızlanacağız. Olay bu, mantık bu. Önden de bir kitabı aldım. Teleporttan sonra Ghost bir alabiliriz. Topta ne yapacağız? Topta gelen ağzımıza vuracak bizim. Topta yapacak bir şey yok. Yarın ne yaparsanız yapsın tek atacak bize. O yüzden böyle itmesini bekleyip kule altı safe sakin oyun sergileyeceğiz. Ama şu destek itemli bir normal oyuncu. Yani normalde mesela ne yapardık destek item olmasa? Hep buz alabilirdik. Vadiyan alabilir. Glandri. Aslında en güzel bence şey Başmek'te Vadi Yaran ama çok bence şey ya pahalı itemler. Biz ucuz itemlerle bir build yapacağız. Sonrasında bakalım nasıl olur onu göreceğiz. Bence ben bir E başlayayım önden. Şu kuzgunlar aldıkça can kazanıyoruz o tayflar. Tayftı bu işte, tayf diye geçmiyor mu? Bir dakika, oto atağı kapattık mı? Okey, kapalıymış. Yarın Blue'ya yardım ediyor. Lee Sin Blue'ya başladı. Okey.
Her Noxuslu kim olduğunu ve ne yapması gerektiğini bilir.
Aa, içinden geçti lan. Garen nerede oğlum? Gelmedi Garen. Ay geldi. O nasıl başlangıç oğlum?
Demacia'da göze batan ve bu benim gözüme çok batıyor.
3 milyon kaybetti adam yardım edeceğim diye. Cin gibi ha. Emol cin gibisin. İçimden çık lan.
Bunca derdim varken bir de iblisim olması ne çıkar?
Güzel ve milyonda çok geri kaldı. <laughs> Bak bak bak, adamı kudurtuyorum.
Savaşın sonu ölüm.
Hücum gel koş gel. Beygir seni. Vardı Team Lee'sin 3 tane de gelmesin bize. Yerinde yakıyor diye. Ignite alsaymışız keşke direkt ya, keser çocuğu. Ya XP alma oğlum. Ya acı şu gerin var ya böyle kule alt bak. Can nasıl fulluyor görüyor musunuz?
Gerçeğin de öyle.
Hah tamam durdum. Vurmazsanız can fulluyor. Ayaklı base saçma bir şampiyon. Ah geldi isim güzel. Bizim red'i mi çalmış? Yo, bizim red'i çalmamış.
Hesaplanmış bir değil.
Oha, yedim mi lan onu ben? Hii, onu yedim mi lan ben? Ciddi misin? Helal olsun valla. Hadi oğlum.
Yok mu?
Yat oğlum aşağı. Oh, şuna da şuna da şuna da. Yat oğlum aşağı. Hemen teleport atıp geliyorum. Geleceğim.
Her birimizin içinde gizemlere Bir bilmece
Geliyorum geliyorum. Tanklayacağım, geliyorum kanka, geliyorum, go. Bekle tanklayacağım, bekle bekle bekle. Al farmı. Al farmı, aynen. Aa, şöyle. Öldüm lan ben.
Onlardan
Hii, biraz erken atsaydı keşke. Ben öldüm diye saldım ama salmasam da olurmuş ya. Neyse sorun değil hacı. Sorun değil. Biraz erken atar değil mi? Silence yedi ya, atamadı arkadaşlar. Ama iyi oynadı Kha'Zix bence. Lee Sin bottan başlamış lan. Nasıl oldu anlamadım ben ya. Lee Sin toptan başlamadı mı ya? Benim beynim yandı hacı. Şimdi Lee Sin nereden başlamış olabilir?
Noxus'a karşı mı geliyorsun?
Bilmiyorum, alıp şunu sonra almak daha mantıklı şu anda. Yarın bir kill bir asist, ben iki asist aldım. Farmda iyi eşit durumda sayılırız şu anda. Bir de plate alsaydık ki dur lan, plate alabiliyorsam alacağım ya. Alamıyoruz plate. Kulenin şeyi var.
Evet.
Kulenin şeyi var ya.
Ahmaklara laf anlatmaya bayılıyorum.
Bir yardım lazım buraya. Base atamadım. Kanka ne oldu? Kestin mi? Kestin mi? Ha, güzel bu. Sevdim ben bu Kha'Zix hacı. Kha'Zix'i sevdim ben ha. İyi geliyor. Eyvallah. Eyvallah adamsın kanka be. İyi geldi, iyi geldi. Güzel. Takip güzel. Sevdim bu çocuğu.
Beni asıl korkutan görmediğim değil, göremedim.
Topu direkt bitirdik hacı. Çok iyi lan çocuk. Böyle jungle'ları seviyorum ya. Oyun takibi abi. Yani enayi buldun mu keseceksin. Bak geri nasıl enayi hemen gaza gelip bam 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 dalıyor çocuk. Dalıyorsun da kanka bir önüne bak değil mi? Kim nerede bilmiyorsun. Güzel. Güzel güzel güzel. Şu Ryla'nın staff'ını alalım.
Gözlerini kapattıkları canavar.
Bot da alabiliriz aslında ya. Şunu alıp bot alalım. Bir armor botu bile alabilirim arkadaşlar.
Çizmelerini çamur örtecek.
Rakipte ne var? Aa, rakipte AP, AD, AD. Yok, normal bot da alabiliriz. Ya da büyü direnci botu alsak mı lan? Vururlar mı? Bence armor AD. Lan çok kararsız kaldım ya. Botumuzu büyü botu yapmak istemiyorum. Defansif bir şeyler almak istiyorum ya. Biraz böyle tankımsı oynamamız lazım arkadaşlar. Agresif oynayamayız.
Bozkurdun kanatları imparatorluğumuzun gölgesini taşır.
Tankımsı oynamak lazım. Splash'ımız duruyor. Spellbook ne zaman gelecek acaba? Süresi yazmıyor mu lan bunun? Ucunda ama anlamadım. Lan oğlum. Hepsi kaçtı neredeyse.
Acımasızlık dedikleri aslında dünyanın düzeni.
25 level güzel. Hah geldi. Ignite alacağım. Kesmek istiyorum adam çünkü. Lane itmeyeceğiz arkadaşlar. Aslında itsem kule altı dürteriz ama Lee Sin'i görüyor musunuz? Bak bak. Lee Sin gezmelerde. Lee Sin gördük. Bot lane'imiz kazanıyor. Enteresan, bot lane hep kazanıyor benim ha bugün. IP'ye göre galiba. IP yani oyun IP'ye göre adam veriyor galiba.
Hadlerini bilmem.
Anlamadım ben. Güzel. Yavaş yavaş itiyoruz lane'i ya. Yok bizim Kha'Zix harbi oynuyor. Bizim Kha'Zix cidden oynuyor. Ay kaçtı.
İşime karışanlara tahammülüm yok.
Al işte kaçtı hepsi ya. Neyse saldım.
Oğlum senin canın gitmiyor lan. Ölmez değil mi lan? Ha? Flash atıp bir tane daha vursaydım. 20 canı kaldı. Arkadaş. Bak büyük de kaçtı. Tövbe yarabbim tövbe. Bu base'e doğru koştum buradan. Oha. Adam base'e koşmuş arkadaşlar. Hüş. Oha.
En azından benden korkma nezaketini gösterebiliyorlar.
Bu ne acı? Adam oraya koşmuş. Ben burada öleceğim. Lee Sin burada galiba. Lee Sin burada olabilir arkadaşlar. Öleceğim. Adam buradan dönmüş buraya koşmuş. Şu an ne yapayım bilmiyorum. Şu an bir şey kesiyor orada. Kesemedik. Flash atsaydım iyiydi. Neyse flash'ımız dursun. Bak fullemiş canını. Aa, Scuttle kesmiş. Adam buradan çıkıp Scuttle kesip geri topa çıkmış ya. Base atsa full AP gelse daha iyiydi. 400 gold güzel. Wave'de kaç farm nasıl iyi durumda çocuk ya. Güzel farm. Şu item sayesinde dönüp bir bassa direkt full farm alabiliyor. Yani Garen'e karşı pek bir yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Yani Garen yani bozuk şampiyon. Pasifi bozuk. Plate aldı lan hayvana bak.
Asil olarak doğdum.
Şimdi base atmak zorundasın.
Asker olmayıysa seçtim.
Ben bir plate daha alacağım. Nerede bu adam lan? Gitti mi base'e? Gitti galiba. Gitmiş olabilir.
Ellerimle öldürdüğümden fazlasını sözlerimle öldürdüm. Çünkü öylesi daha
Şu wave clear'e bakar mısınız şampiyonun ya? Çok güzel wave clear. Bütün milyonu aldım. İttim lane'i. Aha çok güzel bir Herald. Bir Herald oldum topa. Garen'i kudurtalım. Çok iyi. Direkt Herald geliyor galiba buraya. Yap bir plate daha aldım buradan. Büyük minyon da ölürse çok tatlı olur ya. Ölür mü acaba?
küçük insanların küçük
Swain güzel ya. Bu sezon Swain çok tatlı oldu ya. Baksana wave'i de aldım. 2 plate. Açalım direkt gel. Adamsın be. Güzel güzel. Kha'Zix oynuyor abi oyunu.
şerefinle ölmeye çalış.
Tilt oldu. Bebeği tilt ettik. Bebe tilt oldu acı. Güzel. Orada mı gelin? Yok. Diğeri nereye gitti? Garen ne yapıyor anlamadım oğlum. Bir anda kayboluyor ya.
Bana işlediğim bütün suçları söyle, ben de sana suçun bedelini söyleyeyim.
Çünkü bir anda disappeared yani. Güzel. Farmı da alabilirsek alalım. O da kaçırdı. Garen mideymiş. İyi insin bir de. Bizim mid lane ölü mü? Bizim mid lane ölü. Kule alacağız. Ben buradan teleport açacağım bir de. Gelin bir plate alır büyük ihtimalle.
Olduğunu anladım.
Haritalar
Neymiş lan böyle? Çok iyi lan bu Rayla. Güzel. Rayla'yı beğendim. De botu defans bot yapmaya gerek kalmadı ya. Rayla'yı beğendim abi. Bu item ne kadar?
savaşa hazırlığın dilinden haberi
2500 gold. Güzel. Bir de plate alalım. Rayla işi güzelmiş hacı. Adam birinin hiçbir şey yapamıyor. Açıyorsun, dibine yürüyorsun herifin.
başlarına gelecekleri bilseler hayatta kalmakla uğraşmazlardı.
Plate'imi de çektim hacı. Güzel. Biraz mana lazım bize. Bu arada burada keseriz abi, ben size söyleyeyim. Öldüm lan ben. Ben gidiyorum beyaz hacı. Adam bizi harcadı. Victor çok düzgün ve safe oynuyor.
İstesem hepsini öldürürüm ama haklı olduğumu göstermek çok daha zor.
Zaten bir kere ölmüş herif. Ben uzaracı. Top lane'e çıkalım geri. Geri nerede? Topta değil mi? Aynen. Ona plate vermem lazım. Güzel, ölmesi lazım onun orada. Şöyle yapalım. Buradan bir ghost alacağım. Ölmedi lan Victor. Ölmemiş. Of, canlara bak, bir can. Kha'Zix güzel geliyor buraya. Kha'Zix var ya, tam böyle Terminator gibi değil mi? Her yerde her şekilde takip ediyor abi oyunu.
Halbuki aynı oyunu bile oynamıyoruz.
Garen gel bakalım. Ben sana aşırı gıcım ya, gel buraya. Ama olmaz böyle bir şey ya.
Bana neler ama son sözlerini unutmamak.
Ama haksızlık bu ya. Çok hızlı koşuyor. Yakalasana şunu kanka. <laughs> Yat oğlum aşağı. Güzel.
Her
O ne? Adam atlayıp havada geri mi döndü? Aynen. Üf, neymişim lan ben böyle? <laughs> Canlara bak, kimse ölmedi mi orada? Abi ölmedi mi Lee Sin'de şey? Abi bir canla kaçtılar. Bir can.
Amasyalı olmak da bunu gerektirir.
Bir canla kaçtılar ya. Üzdü. Garen kaçtı ama ya. O Garen öldü mü? Yok, Garen de öldü. Aynen, Garen de öldü. Ne alsam mı ya?
Oysa beni görmüyorlar. Savaş hatlarından geleceği okumak mümkün.
Lan oğlum. Para lazım lan.
Tabii okumayı biliyorsanız.
Para lazımdı. Nereden alacağız parayı? Aha o ne? Yerine bak sen, dur, bir para lazım ya. Şu paraya 115 gold lazım ya. Şunu bir versene bana kanka. Lan oğlum ya. Lan oğlum para verin lan. Koşup öleceğim ha.
Karanlıkta
Gıcık oldum herkese. Bu ne ya?
ama çok azımız bunu duyabiliyor.
Şerefsizlere bak. 100 gold verin ya, açgözlü hayvanlar.
Bak işte. Tamam kanka sensin ya. Vallahi sensin. O parayı almadan hiçbir yere gitmiyorum hacı. Aynen kanka aynen.
Savaş biter, sonunda ziyafet eder.
Hı-hı. Ah, ah. Ah enayi sen. 8 kere ölmüşsün daha bıkmadın mı? Tamam ferman bitti ama yarın topta kuleye aldı hacı. İki tane çocuk farm salmadığı için bana topta kule verdim. Neyse sorun değil alsın. Yine eziyoruz lan. Oğlum hep eziyoruz. Her maç eziyoruz lan. Bu neymiş böyle?
Bunu iyi bilin.
Bu Swain niye böyle güçlü oldu ya bu sezon? Şimdi ben intro fermanı varken 2 vs 2 yaptığım zaman koşu hızım çok fazla olacak. Da kuleye aldı çocuk. Yerine kule diyeceksin ya. Hemen çekti kuleyi. Yarın flash'ın yok kanka.
İhtiyacım olan tek şey yeni bir bakış açısı.
Şuradan bir seni yakalarsam diyeceğim de sen direkt kaçarsın ya. Bence gelin burada base atıyor. Ben size söyleyeyim.
Plan yapmadığım an yok.
Yuh ama ya. Bak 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 bak. Tipe bak tipe bak.
Yeterli değil mi?
Kesmek istiyorum. Yakalarsam yok kaçıyor. At gibi kaçıyor çocuk.
Kimse kaderin ilerleyişini durduramaz.
Ne oldu? Yine mi eziyoruz lan milleti? Abi benim itemim burada. Hadi bir fight yapalım ya. Geliyorum. İmtör niye açıyoruz lan dakika 15'te ya? Aynen bak işaretliyoruz gördünüz mü? Gelin yakaladın beni kanka. Kaç koşuyorum? 460. Kanka. Aynen bitiyor mu? Yok bitmiyor. Ne oldu? İtemle ne yaptık? Oha! Bir kere açtım 657 vurduk. Bir kere açtım ha.
Eski yaralarım hepsi birer darbe.
Oğlum hile lan bu. Hile resmen hile. Normal değil. Çok iyiymiş. Ne alalım? Exhaust alalım. Exhaust. Bu ne oğlum? Yine yok ettik. Bizim takım bana niye böyle adamlar geliyor lan? Böyle iğrenç oyuncular geliyor. Hep iyi oyuncular gelmeye başladı. Enteresan durum. Baksana.
Çoğunluğun iyiliği.
Adamların bizim bot değil ama yok etmiş herifleri ya. Vur baboş, vur baboş. Yat oğlum aşağı. Yok benim içime girecek kimse yok mu ya?
Bulmanın bir yolu.
Benim de içime girin. Kaç oldu? İtem 800. Çok iyi oğlum.
Aptallar önünü keserse Noxus'u nasıl geri
Bu ne ya? Kaç vuruyoruz? 9'da 150 büyü hasarı. Bir de koşuyoruz değil mi? 450 mi koşuyorduk en son fight? Öyle bir şey koşuyorduk. Ay çıkalım bence. Allah Allah Yumi gel oğlum. Gel Yumi oğlum. Gel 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 gel. Gel içime gir.
Güzel güzel. Yuumi iyi dilendirdi ha adamları. Yok mu lan bu ulti multi? Bu ultim gelecek şimdi. Ama şey mi az ya? Ne? Sana, bak nasıl kaçıyor? Gıcık herif ya. Nasıl kaçıyor? Bak bak benim canım niye doluyor sürekli lan? Yok gelin kaçıyor acı. Gene bir şey yapamayız. Çıkalım bence buradan. Allah geliyor herif. Gelme gelme gelme. Bitiyor mu lan oyun? Bitiyor galiba. Oğlum 17 dakikada maç bitti lan. Kaç vurduk? 1500. Oha. Bir şey değil mi? Muazzam. Ya normal değil. Öl oğlum demez ya. Yat oğlum aşağı cacık seni. GGVP. Tamam hacı ben buldum ya şeyimi, hero'mu. Swain alıyorum abi. Tamam mı? Şu item alıyorum. 1500 damage çıkmış ya. 1500 damage. Ve hani iki fight yaptık ha. Gayet iyi. Bitsin abi maç. GGVP. Bu adamlar daha tutamaz zaten oyuna. Bu build'i denemem lazım tekrar benim. Bu build'i mid'de deneyeceğim arkadaşlar. Mid'de çünkü daha fazla bota yürüme imkanı olacağı için. Oo, küfürlere bak. Analar, bacılar, mezeler, her şey akıyor havadacı. Bunu bir mid'de deneyelim ya bir sonraki video bence. Çok ilgimi çekti çünkü normalde bu kadar fazla vurması normal değil. Yani yaptığımız fight iki fight, ilk fight'te zaten 800 falan vurdu. İkincide daha fazla vurdu. Hani belki şeyde böyle bir dakika 30'da 35'e üzerinde fight'te belki 10-15 kalk hasar çıkabilir diye düşünüyorum. Bir de çok iyi oldu bu build. Bunu sonraki videolarda deneriz. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.